Merhaba arkadaşlar, bu ikinci videomuz. İlk videomuzda fiyat analizinin nasıl yapıldığını, hangi seviyeler bizim için alım noktası, hangi seviyeler satım noktası olduğunu anlattık. Şimdi burada da ikinci olarak RSI'den bahsetmek istiyorum. Çünkü fiyat analizinden sonra önemli olan bir momentum indikatörünün bize yardımcı olması, bize daha güzel fiyatlardan alım satım yapma imkanımızı sağlayacak. Bu yüzden size RSI'nin nasıl kullanılacağını anlatacağım. İlk videoyu Petkim üzerinden yaptığım için ikinci videoyu da Petkim üzerinden devam edeceğim. Ve böylece eğitim serimiz daha anlaşılır bir halde gözükecek. Şimdi RSI'yi açtığımız zaman şöyle bir aşağıda bir grafik görüyoruz. Burada 70 seviyesinde bir çizgi ve 30 seviyesinde bir çizgi var. 30 ve 70 seviyesi arasında bir dalgalanmaları görüyoruz. Bizim burada takip etmemiz gereken, şöyle büyütürsek, bizim daha önceden bir fiyat analizi yapmıştık şurada. Ve bu fiyat analizine göre bizim alım noktalarımız şu şekildeydi. Ve şuradan baktığımızda, şunun rengini de değiştireyim. Farklı bir renk olsun, daha hoş gözükebilir. Daha belirgin bir renk ayarlıyorum. Sarı daha güzel gözüküyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu bölgeler, kalemle çizeyim. Şu bölgeler bizim için aşırı alım bölgeleri. Şu bölgelerse bizim için aşırı satım bölgeleri olduğu gözükmektedir. Yani bir hisse fiyat düştükçe 30'un altına geldiği zaman bize alım sinyali verir. Ve 70'in üzerinde de satım sinyali verir diyebiliriz. Ve bu mantıkla 30'un altı bizim için toplama yeri, 70'in üzerinde yavaş yavaş satma yeridir. Ve RSI'yi bu şekilde kullanırsak uzun vadeli trade'lerimizde çok güzel sonuçlar elde edebiliriz. Mesela şu bölgelerden almış olduğumuzu düşünürsek, çiziyorum şu bölgeleri. Ve şu bölgelerden de satmış olduğumuzu varsayalım. RSI'ye göre hareket edersek şu bölgelerden üzerinde bizim şu iki bölge arasındaki kazanç oranımız yaklaşık olarak %54 oranındadır. Ve bu Tarih olarak da baktığımızda kaç ayda kaç haftada olduğuna bakalım. 125 günde %55 gibi bir kar marjı vardır. Yani bu düşüşleri ve yükselişleri takip edersek RSI'de çok güzel alım ve satım fırsatları yakalayabiliriz. Yani biz ilk olarak fiyat analizimizi yapıyoruz. Alım satım yerlerimizi belirliyoruz. Fakat en güzel alımları 30 RSI'nin altında bulabileceğimizi, en güzel satımları da 70'in üzerinde bir yerlerden yaptığımız zaman çok güzel karlarla bu işten çıkabileceğimizi şekil olarak görüyoruz. Bunu herhangi bir hissede yaptığınızda da aynı sonuçları elde edeceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.